Çirkin Ördek Yavrusu. Bundan yıllar yıllar önce çok eski zamanlarda köyün birinde kuluçkalarından yumurta çıkmasını heyecanla bekleyen bir anne ördek varmış. Günler geçerken kuluçkaların çatlama zamanı gelmiş ve tüm yumurtalar tek tek çatlayıp yavru ördekler dışarı çıkarken kuluçkadaki yumurtalardan biri çatlamamış. Çok güzel yavrulara sahip olan anne ördek çatlamayan yumurtasından da güzel bir ördek yavrusunun çıkmasını beklemeye başlamış. Bir süre sonra kalan yumurta da çatlamış. Ancak yumurtadan çıkan yavru anne ördeğin beklediği gibi güzel değilmiş. Aksine çirkinmiş. Anne ördek bu yavru güzel görünmese de diğer yavrularından ayırmamaya çalışmış. Ama maalesef diğer yavrular bizim çirkin ördek yavrusunu dışlamışlar. Ve çirkin ördek yavrusu bu duruma çok üzülmüş. Kardeşlerinin yanına gitmeye çalışmış ama her seferinde kardeşleri onu bir türlü sevemediği için hiç onunla birlikte vakit geçirmek, oyun oynamak istememişler. Hatta onunla yeri gelmiş dalga geçmişler. Bu duruma dayanamayan çirkin ördek yavrusu bir gün evden kaçmaya karar vermiş. Sabah erkenden annesi ve kardeşleri uyurken evden kaçmış. Maksadı kendisine benzer birilerini bulmak ve çirkin olmadığını ispat etmekmiş. Gittiği yerlerde çok sayıda kuşla karşılaşan ördek hiçbirinin kendisine benzemediğini fark etmiş. Ancak yılmamış, usanmamış, kendi gibi birinin olacağına çok inanmış. Günler sonra çirkin ördeğin yolu bir göle düşmüş. Bu gölde yaban ördekleri yüzüyormuş ve çirkin ördek yavrusu yaban ördeklerini izlemeye başlamış. Derken birden bir avcı çıkmış ve gölde bulunan ördeklere tüfeğiyle ateş etmeye başlamış. Bizim küçük yavru bu durum karşısında çok korkmuş ve otların arasına saklanmış. Ama avcının köpeği onun kokusunu alıp otların arasında yakalayıvermiş. Ama maalesef köpek bizim küçük ördeğin çirkinliğini görünce oradan kaçmış gitmiş.
Annesi ve kardeşlerinden sonra avcının köpeğinin de benzer tepki vermesi çirkin ördeğin daha da çok canının sıkılmasına sebep olmuş. Günlerce kendisi gibi olan birini bulmak için yürüyen yavru ördek çok yorulmuş. Bir ormana yolu düşünce burada dinlenmek istemiş. Ancak hava soğuk olduğundan üşümeye başlamış. Çirkin ördek yavrusu titrerken ormana odun için gelen çocuklar onu görmüşler ve ısınması için evlerine götürmüşler. Evlerinde önce onun ısınmasını sağlamışlar. Sonra da bir güzel besleyip karnını doyurmuşlar. Ayrıca çirkin ördek yavrusundan hiç korkmamışlar. Onların kendinden korkmaması ve sevmesi bizim çirkin ördek yavrusunu çok mutlu etmiş. Çocuklar ördeği çok sevmişler ancak evlerinde bulunan kedi bu ördeği hiç sevmemiş. Bu nedenle onun evden gitmesi için birbirinden farklı planlar yapmış. Bir gün şişede duran sütü dökmüş ve hemen odadan çıkıp bahçeye geçmiş. Çocuklar odaya girdiklerinde bizim çirkin ördek yavrusunun odada olmasından dolayı sütü ördeğin döktüğünü sanmışlar ve maalesef onu bu yaramazlığıyla bakamayacaklarını düşünüp sokağa terk etmişler. Çirkin ördek yavrusu, kardeşleri, annesi, avcının köpeği ve en son kendisini çok seven bu çocukların yaptıkları sonunda da daha da çok üzülmüş ve bir daha yollara düşmüş. Çirkin ördek yavrusu o kadar çok üzülmüş ki üzüntüden ne kadar yol yürüdüğünü, nerelere gittiğini bile fark edememiş. Uzun süre yürüdükten sonra ve umudu iyice tükenmeye başladığında çirkin ördek yavrusu güzel bir göle ulaşmış ve buradaki kuşların kendisine benzeyip benzemediğini incelemeye başlamış. Kuşların arasında Kuğu isimli kuş onun çok dikkatini çekmiş. Kuğuyu izlerken çok susadığı için gidip gölden su içmek istemiş. Göle yaklaştığı sırada suda yansımasını görünce Küçüklüğünden kalma gri ve çirkin tüylerin yerine bembeyaz tüylerin parlak bir şekilde çıktığını ve Kuğu adındaki kuşa çok benzediğini fark etmiş. Bizim çirkin ördek yavrusu o kadar güzelleşmiş, o kadar güzelleşmiş ki anne ördekten bile daha heybetli, daha da güzel bembeyaz tüyleri ve çok güzel bir boynu olan bir kuğu olmuş. Karşılaştığı kuğuyla tanışıp arkadaş olduktan sonra gölde yaşayan diğer kuğularla da bir güzel kaynaşmış ve çocukluğunda yaşadığı kötü şeylerin aslında yuvasının karışmasından dolayı olduğunu anlamış. Bu yaşadıklarından dolayı da artık diğer hayvanlara görünüşlerinden dolayı asla kötü davranmamaya, onları nasıl görünürlerse görünsünler bir dost, arkadaş olarak görmeye karar vermiş. Ve bundan sonraki hayatında da göldeki kuğularla mutlu mesut yaşamış. Çirkin Ördek Yavrusu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi bu masalı dinleyenlere, birisi dış görünüşe önem vermeyip herkesi sevenlere, biri de bu masalı anlatana.
Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.